Evet değerli arkadaşlar, erozyonu anlattıktan sonra gelelim bir diğer doğal afete. Arkadaşlar bir diğer doğal afette heyelan. Heyelan diğer ismiyle sevgili arkadaşlar yer kayması. Yani toprak kayması. Değerli arkadaşlar, şuradaki <clears throat> kütlenin, buradaki kütlenin kopup <clears throat> aşağı doğru yuvarlanmasına heyelan diyorsunuz. Bakın heyelanla erozyon çok karıştırılıyor. Erozyon bir binanın dış yüzeyinin süpürülmesi ya da evin boyasının çıkmasıysa evin yıkılması bizim için heyelandır. Yani kütle halinde uçuyorsa, taşınıyorsa bu heyelan. Erozyonda böyle kütle halinde öyle bir şey yok. Sadece üst tabakası süpürülüyor. O yüzden heyelan toplu halde alttan kopup aşağı doğru devrilme. Bakın heyelanın olmazsa olmazı eğim. Hocam eğim yoksa heyelan olmaz. Konya'da heyelan görebilir misiniz? Göremezsiniz. Çünkü düz değerli arkadaşlar. Başka yağış ya da sevgili arkadaşlar kirli arazi. Kirli arazi şimdi şöyle verirler size, kayaçların litolojik yapısı derler. Litoloji kayaç bilimi demek. Kirli arazi suyu çok iyi emer ve misket gibi yuvarlanır, seker gider. Yani kayaçların litolojik yapısı derse orada bil ki kili ifade etmeye çalışıyor. Akdeniz'de litolojik yapı derse senin aslında orada düşünmen gereken ne? Karstik. Anladınız mı? Yani litoloji kayaç bilimi demek. Burada litoloji heyelanda kil olarak ifade edilir. Başka sevgili arkadaşlar bakın eğim, yağış, kirli arazi dedik. Devamında beşeri faktörler. İnsan dolaylı da olsa yol yapım çalışmalarında titreşim hareketleri böyle dinamit falan atar. O da heyelanı tetikler ve sevgili arkadaşlar tabakaların uzanışı. Tabakaların uzanışı. Biz onları göremeyiz ama tabakalar yerin altında sevgili arkadaşlar bu şekilde. Yani eğim doğrultusunda uzanır. Tabakalar eğim doğrultusunda uzandığı için eğim artar ve taşınma gerçekleşir. Sonuçta bunları topladığınızda eğim, yağış, kirli arazi, beşeri faktör ve tabakaların uzanışı. Özellikle şu eğim ve yağış konusunda heyelanın en fazla olduğu yer Karadeniz, Karadeniz'in de en fazla neresinde olur sevgili arkadaşlar? Heyelan Doğu Karadeniz'de sevgili arkadaşlar olur. Niye? Niye? Çünkü eğim ve yağış sevgili arkadaşlar çok fazla. Değerli arkadaşlar, şimdi Karadeniz'de özellikle doğusunda eğim ve yağışın fazla olması bu Doğu Karadeniz'i zirveye taşımış. Ne yapacağız? Elimiz kolumuz böyle bağlı oturacak halimiz yok. Yani bir şeyler yapmamız lazım heyelandan korunmamız için. İlk aklınıza gelen şey değil mi? Hocam ağaçlandırma yaparız. Tamam, sizleri kırmayacağım ben. Hocam ağaç dikelim. Diktim ağacı. Oo, aldım. Ağaç da gitti beraberinde. Değerli arkadaşlar, ağaç dikerseniz ağaca zarar verirsiniz. Bakın zaten en fazla ağaç nerede? Karadeniz bölgesi değil mi Türkiye'de? Demek ki ağaç fazla ama heyelan maksimum noktaya ulaşmış. Ağaç dikmek yasak. Ağacı dikiyorsanız erozyonda dikebilirsiniz. Eğer heyelanda ağaç dikerseniz ağaca zarar verirsiniz. Peki ne yapacaksınız? Bakın bu. Taraçalama sevgili arkadaşlar. Taraçalama gerçekleştirebilirsiniz. Basamaklandırma yapıyorsun. Hocam böyle yaptık artık heyelan olmaz mı? Olur. Olur da yavaş yavaş gerçekleşir. Yani birazcık daha ötelersiniz. Başka ne yaparsınız? Bakın şuraya sevgili arkadaşlar hendekler çekebilirsiniz. Ya da istinad duvarı koyabilirsiniz ki onu yaptığı halde bile heyelan gerçekleşiyor. Ya da buraya su kanalları koyarsınız ve suyun akışkanlığını sağlarsınız. Ama unutmayın, heyelanı %100 önleyemezsiniz. En mantıklı olan ne biliyor musunuz? Yerleşim alanlarını uzağa taşımak. Çünkü sevgili arkadaşlar, burada taraçalama da yapsanız, hendek de kursanız mutlaka burada heyelan gerçekleşecektir. Çünkü insan burada doğaya bir çare kalıyor. Ya yamacı gerileteceksiniz, onu da zaten yapamazsın. Çok maliyetli bir durum. Burayı kazmak hem zaman hem de maliyet anlamında çok fazla. En mantıklı olanı dediğim gibi yerleşim alanlarını uzağa taşımanız lazım sevgili arkadaşlar. Ama Karadeniz'de bu sıkıntı çok fazla biliyorsunuz. Yani halı saha bile apartmanın tepelerine yapılıyor. Çünkü gerçekten çok da nüfus kıyı şeridinde toplanmış. Bu arada heyelanla ilgili sevgili arkadaşlar şu çok fazla gelir. Niye heyelan en fazla ilkbaharda gerçekleşir? Heyelanın ilkbaharda gerçekleşmesinin en temel nedeni sevgili arkadaşlar kar erimeleri. Çünkü hava sıcaklığının artması ve karların erimesi toprağı suyla doygun hale getiriyor. Pamuk gibi çekiyor toprak suyu ve tabii onun da bir taşıma kapasitesi var. Sonra taşıyamıyor ve kendini aşağı doğru atıyor sevgili arkadaşlar. Heyelan da bu şekilde özetledik. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar bir diğer doğal afetimize. Üçüncü doğal afetimiz sevgili arkadaşlar çığ değerli arkadaşlar. Çığ ve heyelan aslında aynı şeyler. Ama birinde toprak, birinde kar örtüsü taşınıyor değerli arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradaki kar örtüsünün topaklanıp aşağı doğru yuvarlanması olayına sevgili arkadaşlar çığ adını veririz. Bakın çığın gerçekleşebilmesi için eğim şart ve tabii ki kar yağışı şart. Eğim olmazsa ne çığ olur ne heyelan olur. Ya düz bir yere, Konya'ya yine bak. Konya güzel bir örnek. Her şeye gidiyor böyle. Konya'ya 10 metre kar yağsın farazi. Orada çığ olur mu olmaz. Niye? Eğim yok çünkü. Bakın çığın olabilmesi için eğim ve kar yağışı. Ve Türkiye'de iki tane çok aktif çığ bölgesi var. Onlardan bir tanesi özellikle Doğu Karadeniz'in yüksek kesimleri. Çünkü ormanlık arazide çığ olmaz. Karadeniz'in yüksekleri 2000 metreden sonra orman yok. Ormanların gövdeleri, yani ağaçların gövdeleri çığı tutar, akışkanlığını azaltır. Ve diğeri de tahmin ettiğiniz değerli arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesi. Yani Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'de aktif çığ bölgeleri. Peki ne yapalım? Bunda da çok fazla yapacak bir şey yok. Ağaçlandırma yapabilirsiniz. Yerleşim alanlarını uzağa taşıyabilirsiniz. Kışın ava çıkmayabilirsiniz. O titreşim hareketlerini alabilir seslerden. Ya da gözetleme kulesi oluşturabilirsiniz. Ama gözetleme kulesi çok eski, böyle hakim noktalara kurmuşlar. Dürbünle bakıyorsun. Sadece risk analizi yapıyorsunuz. Ya burada şey olabilir. Olabilir ama gerisi yok. Ne yapacaksın? En mantıklı olanı yapay çığ oluşturma. Yapay çığ oluşturma da kontrollü bir şekilde dinamitle patlatıyorlar. O olmadan önce siz onu ortaya çıkartıyorsunuz. Yani yapay çığ oluşturma kontrollü bir şekilde olacak ama bu sevgili arkadaşlar dinamitle patlatıp çığın oluşumunu sağlamak ve sevgili arkadaşlar siz öncesinde onu gerçekleştiriyorsunuz ve sonrasında artık daha rahat nefes alıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Çığ da bu şekilde Türkiye'de dağılımını gerçekleştirdi. Peki şimdi gelelim sevgili arkadaşlar. Bir diğer doğal afetimiz olan dördüncü doğal afetimiz sel ve taşkın. Arkadaşlar sel ve taşkını şöyle dilerseniz anlatayım ben size. Akarsuyun yatağından çıkması. Taşması yani. Bunun birçok nedeni var. Ama en önemli nedenleri sağanak yağışlar. Derelerin doldurulması, yani inşaat molozlarının doldurulması. Böyle derenin yatağını kesiyorsunuz siz. Ya da yerleşim alanlarını kuruyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve sonucunda sel ve taşkın olayı gerçekleşiyor. Bakın Türkiye'nin en sabıkalı nehirlerini yazayım ben size. Sel ve taşkın için. Onlardan bir tanesi Meriç, Diğeri Tunca, diğeri sevgili arkadaşlar Kıyı Ege'deki nehirler, bir diğeri sevgili arkadaşlar Asi Nehri. Bakın Türkiye'de sel ve taşkına en fazla neden olan nehirler bunlar. Meriç, Tunca, Kıyı Ege'deki Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay onlar ve Asi. Niye biliyor musunuz? Niye? Çünkü bunların sorunu şu. Yatakları çok dar. Ama bir çoruh hayatta sel ve taşkına neden olacak bir yapıya sahip değil. Çünkü o kertik vadi, yani sizin anlayacağınız ifade çentik vadi yapısına sahip. Dışına çıkamıyor. Yatağı çok dar olduğu için sevgili arkadaşlar oldukça. Evet değerli arkadaşlar, son doğal afetimiz deprem. Deprem değerli arkadaşlar en fazla gelen konu başlığı doğal afetler içerisinde deprem sevgili arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de bir gerçek. Her zaman realist olmamız lazım. Türkiye bir deprem ülkesi. Yani deprem olmasın demek aslında çok tehlikeli bir yaklaşımdır. Olacak ama nasıl kaçarım onu düşünmemiz lazım bizim. Bir kere Türkiye deprem ülkesi. Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı. Sevgili arkadaşlar, Türkiye üçüncü zamanda oluştuğu için aktif fay hatlarının kesiştiği noktada Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı. Bakın 3 temel fay hattı ve bunlar içerisinde en aktif fay hattımız sevgili arkadaşlar Kuzey Anadolu fay hattı. Değerli arkadaşlar, bakın deprem riskinin en az olduğu yerler var. Lütfen buraya dikkat edin, olur mu? Bakın onlardan bir tanesi şu. Anamur çevresi. Bakın depremden korkan arkadaşlarımız için alternatif yerleşim sahaları bunlar. Anamur çevresi. Değerli arkadaşlar, Mardin Eşiği, Doğu Karadeniz kıyıları, Doğu Karadeniz kıyıları, Sinop çevresi, değerli arkadaşlar, Yıldız Dağları ve sevgili arkadaşlar Karaman çevresi. Bakın Konya demiyorum, özellikle Konya demiyorum. Karaman çevresi sevgili arkadaşlar. Evet. Anamur, Mardin, Doğu Karadeniz kıyıları, Sinop çevresi, Yıldız Dağları ve Karaman çevresi deprem riskinin en az olduğu yerler. Dilerseniz harita üzerinde görelim bunları. Anamur, Mardin, Doğu Karadeniz kıyıları, Sinop, Yıldız Dağları ve sevgili arkadaşlar bakın burada Karaman çevresi. Yerleri oldukça önemli. Nükleer santralleri deprem riskinin az olduğu yerlere yaparlar. Bakın burada değerli arkadaşlar Sinop nükleer santrali, Mersin Akkuyu nükleer santrali, Anamur çevresi ve 3. nükleer santrali Yıldız Dağları, Kırklareli, İğneada, Longoz ormanları. Cumhuriyet tarihinin en büyük depremi sevgili arkadaşlar 39'da Erzincan'da yaşanmış. Tam 8 şiddetinde. Yani bizim depremle alışmaya, yaşamaya alışmamız lazım.
Alternatif sahalar bunlar ama Türkiye'nin belki %1'i kadar bir alanları bile kapsamayacak. Geriye kalan alanların tamamı sevgili arkadaşlar deprem riskinin yüksek olduğu, derece derece fazla olduğu alanlar durumunda. Burada dediğim gibi özellikle yerleri bizim için çok önemli, deprem riskinin az olduğu yerler ki yakın zamanda çıkan mantık sorusunda biliyorsunuz burada sevgili arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.